Bol şans. Çok heyecanlıyım.
Haydi bak. Haydi isim ver.
Hani bir şereflay. Senin ananı sikeceğim. Ananı sikeceğim.
Ölürsem Rammus elli üç imposter.
Senin ananı sikeceğim.
Kavuşma günümüz yakınmış değil. Felek yardan ırak koyduysa bir.
Oğlum yine imposter şimdi gördünüz mü onu? Ben görmedim onu ya. Naşör mü? Ha biçim? Kalp görevine yetişsem buradan, yetişsem buradan.
Bana nazlı yardan aman bir haber ver.
Benim bitireceğim iş belli. Yazılmış anladın mı? Ne olursa olsun kessem bunu. Oğlum orada çok istiyordum ha imposter'ıma. Aa, günaydın kanks. Şimdi beyler öyle şey oldu hazır. Kardeşim sorgula.
Ben buldum abi.
Sorgula.
Ee, abi e, elektriğin direkt kapısının üst tarafındaydı. Kablo görevi yaptığı tarafındaydı.
Ee, Hı.
E, kimseyi görmedim ben. En son işte boiler room'dan yukarı doğru çıkıyordum.
Hı. Hı.
Ölü oradaydı.
Ee, infom var bu arada.
Dur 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 dur.
Evet Enis infonu söyle.
Ee,
Benim yanımda var admin odasının Naşör vardı. Ben onu gördüm. Ben alt taraftan geldim oraya. Ee, infosu olan...
Evet, ben ölüyü gördüm şeyde.
Dur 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 dur.
Ee, ölü kamerasında gördüm.
La konuşacağım oldu yarram. Sen deyiz Enis.
Abi bunun için mi info meşgul ettin?
<laughs>
Yarram önemli info. Sen, senin vereceğin infoyu çok merak ediyorum.
Enis gergin. Enis.
Arkadaşlar bakın storage'den Flex sol üste doğru gidiyordu.
Ha.
Ardından elektrikler kesilmeden önce ben aşağı indim.
Ha. Hı.
Sipo da yukarıdaydı ve elektrikler kesildi.
Hmm.
Ha.
Elektrikler kesildikten sonra da ben şeye girdim. Komünikasyona girdim ve Sipo yanımdaydı. Bence Sipo katil.
Bu arada Sipo abi en son
Allah Allah. Vay
Sipo.
Sipo abi en son
amına koyayım.
Abi bir saniye
Dur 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 bak şimdi bak.
boiler room'dan çıkarken gördüydüm.
Ama evet evet bu, ben kameradaydım şeyi gördüm.
Sipo'yu hayır şimdi.
Split'i gördüydüm boiler'ında.
Ama olay Sipo'ya şöyle atıldı.
Ozan falan da vardı.
Bir sus.
Bir saniye, bir saniye, bir
Abi şimdi olay bana atıldı. Ben bir
Ben o
saniye, bir saniye.
kendimi
infoyu o şekilde
Bir
açıklayabilir miyim? Bir saniye sen bir
doğruluyorum ben.
saniye, bir saniye.
sessiz olur musun?
Kayra kameradaydı. Kayra kameradaydı.
Sen sen ilk önce tükürükleri böyle <laughs> yap. Yapınca anlaşılmıyor çünkü.
Ne yapıyorsun amına kodum?
Şimdi
Pisleşme be.
Kime dedi onu?
ama pisleşen o,
Oğlum
Enis ya.
pisleşen o, pisleşen o.
şeye söyle, Enis'e diyor.
Benim ağzım
Ha Enis'e mi dedi?
Pisleşen o.
abi. Benim ağzım böyle.
Ha.
Senin ağzın böyle değil. Senin şu an tükürük var ağzında. Ben şimdi kendimi açıklıyorum, tamam mı?
Tamam, ameliyat olmam lazım.
Sol üstten kameraya girdim. Beki, e, kamera derken elektrik tarafına girdim. Bekir abi ora e, ka- şeyden çıkıyordu. Elektriğin içinden çıkıyordu. Doğru muyum Bekir abi?
Evet, elektriği bir tek ben açtım.
Ondan sonra direkt sol alta gittim. Sol altta çöp çekme görevimi yaptım. Sol altta boiler room'da da bir e, Oğuz abi vardı.
Evet, Sipo benim yanımdaydı.
Bana çeviriyordu.
Bana çeviriyordu.
Ben çöpü çektiğim gibi Oğuz abiyi gördüm. Sağ alttan çıktım. Merve zaten benim sağ alttan çıktığımı gördü.
Merve beni görmediyse
Ha, ben de seni gördüm.
Kanka Split manipüle etmeye çalışıyor.
Gel beyler. Bir dur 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 dur, dur. Ben size niye hatırlamıyorsun?
Hatırlamıyorum.
Neyi hatırlamıyorsun?
Spo'yu hatırlamıyorum.
Niye hatırlamıyorsun?
Ben ben hatırlıyorum, benim yanımdaydı.
Yok Bak bak İslam abi, İslam abi, İslam abi, baba baba.
Ben de hatırlıyorum. Ben de
Bir kamerada kameradaki adam beni görmüştür abi zaten.
Bak, bak, bak. Kameradaki ben ben boiler'da gördüm bak. Sen, Oğuz abi, Enis.
Tamam sen, beni görmüşsün sol alttan çıktığımı.
O kili ya sen aldın ya Oğuz abi ya Enis.
Şimdi-
Orada kaçtı herhalde.
Ben, ben bana görev yapıyordum.
çünkü gittim amına koyayım.
Sipo da
Oğuz abi
Oradan gidelim çok oldu.
Tamam Emre bana görevinde.
Kayra.
Hüseyin nerede? Ben skip'teyim.
Ölünün yerini anlayamadım kanka.
Çekmedi.
Ölü elektrik öndeymiş o.
Ya ben Storage var ya, storage'in oradayım işte, elektrik.
Ha.
Ben
Acayip.
Abi,
laboratuvardaydım bu arada.
Imposterları
Kayra Sipo,
Bu, bu arada, bu arada şu an Kaan
bulacağım için ben asılacağım, haberiniz olsun.
Kayra Sipo, Kayra Sipo.
temiz. Kaan aşağıda gördüm ha.
Sipo kesse beni keserdi orada.
Kanka ben kart görevine baktım.
Tamam sessizlik
Yalnız
Amına koyayım, vallahi bomboş orası.
kiraatımız var. Çok güzel oyun. Lan Flex'i niye vuruyorsunuz oğlum?
Ölünün nerede olduğunu anlamadım.
Çocuğu yere öldürüyorsunuz amına.
Gerçekten Çağatay'a niye kıydınız ya?
Ah lan Çağatay. Ölünün nerede olduğunu anlamadım.
Görev çok azdı bu arada.
Elektriğin önü.
O zaman emme.
Ya oyun bitince söylüyor bu da ya.
Ya konuşturmuyorsunuz.
Sen sus bakan kör.
Oğlum oynama lan şu.
Aa. Ona ne sikeyim?
Ne ara?
Aa dur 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 dur.
Oha.
Zambarında olan biri var mı zambarında?
Oo.
Ee,
Azeran'la ben
Zambarında dur dur dur.
Evet.
Enis
Zambarında olan biri var mı? Zambarı.
Yok galiba abi.
Hayır.
Onu sikeyim.
Olduğuna göre.
Ben öyle demeni bekle İfo.
Yok abi.
Gidiyorduk.
Kan neredeydin? En son olduğu yeri söyle.
Abi o benle beraber storage'deydi,
Kanka,
Ele-
elektriği açtık.
Storage-
Tamam doğru tamam
Ben, Merve,
Evet.
tamam.
e, Azerhan, Me- Merve,
Ben de
Ee,
Enis.
Enis.
tamam Enes orada.
Kameraya gittik.
Azeran'la ben kameradaydım.
Kamera. Dur o zaman Tamam.
Evet.
Abi oyunda üç kişi yok. Üçünden biri imposter.
Emre neredeydin?
Nashor, Oğuz abi, sen.
Ben şeyde ofiste kart okutuyordum.
Ben communication solundaydım.
Bu arada şey geldi.
Geziyorum, görevleri bitirdim, geziyorum.
Report geldi.
Kaç görevindeydin?
Naşor çok sessiz ya.
Naşor sen neredeydin?
Ha kart okutuyordum ben.
Communications var ya, Communications. Onun solundaydım kardeşimle, geziyorum la.
Dur bakıyorum.
Görevleri bitirdim ben.
Ne işin var lan senin orada elektrik?
Tamam, öyle neredeydi?
Ha Kayra benim yanımdan gitti oraya.
Azra sen neredeydin?
Biz Merve ve ablayla şey kameradaydık.
Kameradayım.
Böyle ölen yere söylerim dinle. Ee, şey. Ha bu laboratuvarda ha bu gezegen seçme şey var ya o tam oradaydı.
Oo.
Ha, okey.
Abi tekrardan söylüyorum.
benim yanımdan gitti.
Bu ölüyü, bu ölüde Nashor, Rammus elli üç, Oğuz Öztürk'ün parmağı var. Üçünden
Evet,
Oğlum ben
biri imposter.
üçünden
Beş kişi elektrik
alakam yok. Ben işte böyle buldum,
Ya ben, benim de yok. Bak, ben
Abi ben
Üçünden biri
görevimi yapıyorum.
laboratuvara girmedim bile. Ben hiç o tarafa bile gitmedim ki.
Üçünden biri imposter. Beş kişi biz yan yanayız abi.
Lan siktirin götüne başına info uydurma amına koyayım.
Can biri
Lan anasını
Oğlum elektrik kaç kişi
olsaydı
nasıl konuşuyorum?
açtınız?
Enis de olamaz.
Bir sus.
Enis aşağıya
On dokuz kişi var ya. Abi,
Oğlum bak,
Ben kart okutuyordum.
amına koyayım.
Zambarı, zambarı info yok.
Bak ben sana anlatıyorum. Direkt Bak cambar infom yok. Dört tane adamız elektriğin içinde.
Tamam ee.
Kaan abi elektriğin kapısında kaç yaptı? beş.
Tamam ee.
E tamam geriye kalıyor dört amına koyayım.
Tamam mı?
Ee.
Tamam dört kalıyor. Bekir abi sol tarafta info veriyor.
Tamam ben de soldayım.
Bekir abi seni görmüyor ama.
Naşordu benim yanımdan gitti.
Bak abi ben Communications var ya onun solundayım. Ben geziyorum diyorum ya amına koyayım. Görevleri bitirdim.
Arkadaşlar büyük yetempere dönüyor, haberiniz olsun.
Tamam siktir bir
Bence de.
Hayır, sen niye geziyorsun Elektrik merkezinde?
delil yok. Oğlum zambarına bir baksana başı zaman bakarsınız oraya.
Gidelim abi.
Abi elektrik yoktu. Herkes elektriğe
Hayır bak.
Bekir abi neredeydi?
koştu.
Kimse Bekir abi söylemedi.
Zambarında ya kimse
Söyledim ya. Sol altta dedim
Neredeydin abi?
Solda dedi ya.
dedim ya oğlum.
Nerede nerede?
Sol altta. Boiler
Sol alt nere?
E, tam o zaman
Aa biri mermiye
elektrik orada
şey gör, Naşor görmesi lazım.
vermiş.
Geri Bekir'ini görmesi
Kanka o ben o
Ben görmedim ki.
lazım.
elektrik kapalı ya görmedim kanka, elektrikler kapalı.
Bir... Tam enteresan.
Allah Allah.
Abi elektrik kapalıyken nasıl görecek Naşor?
Çünkü o imposter.
O
Oğlum biri kameraya girdi ya. Kameraya girmezse haberi vuracaktı.
Abi ölü dokuz saniye.
dokuz saniye mi?
Aa,
dokuz saniye.
Ölü nerede?
Bilmiyorum ama dokuz saniye.
ölüden önce, ölüden önce ee, Split, sen kaç saniyedir kameradasın?
Evet abi. Abi ben kameraya bir girdim, kapatmadım kamerayı. Kameram full açık.
Tamam, bana bana soldan, sol alttan ve elektriğin oradan kimlerin çıktığını söyle.
Şimdi kimlerin çıktığı?
Ben çıktım.
Sen nereye baktın en son?
Ee, bir saniye dur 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 dur. Abi ben sürekli kamerayı değiştirdim. Şu anda düşünmeliyim.
Sen beni Admin odasına yere için gördün mü zambanın oraya?
Şu anda düşünmeliyim.
Azer'ini gördüm orada.
Düşün.
Ben hep cam
Abi İslam abi, İslam
Ezeren
barındaydım abi.
abi bir
cam barındaydı.
Sen benim
susarsanız düşünmeye ihtiyacım var
Tamam
yanımdan geçtin burada.
İslam abi.
ben infoyu versin dur.
Şu anda düşünmeye ihtiyacım var.
İnfoyu versin dur.
Şu anda düşünmeye ihtiyacım var.
Düşün.
Ee, sağ üstte Bekir abiyle Oğuz abiyi gördüm. Ondan sonra cam barında Azerhan'ı gördüm.
Ha?
Ondan sonra sol altta Kaan abiyi gördüm. Tavuk şeyi vardı sırtında. Ondan sonra bir kişi daha gördüm. Ramus elli üç. Ramus elli üç sol taraftan çıkış yaptı admin, e, ofiste. Sol taraftan aradaki koridora doğru gider gibi yaptı ama Ramus elli üçü ondan sonra kamerada görmedim.
Tam doğru.
Hiçbir şekilde Ramus elli üçü görmedim.
Tamam.
Ramus elli üç e, büyük ihtimalle şu anda ofis tarafında olması gerekiyor.
Tam ofisin doğru.
Kendime inanıyorum.
Tam şey doğru.
Bir şey söylemek istiyorum.
Ee, bir saniye.
Doğru oradaydı oradaydı.
O Emre de arkamda geliyordu.
Bir saniye şu anda düşünmeye çalışıyorum, düşünmeye çalışıyorum, düşünmeye çalışıyorum.
Ha?
Naşor map'te, Naşor'u map'te görmedim.
Abi mermi
Merve'yi map'te görmedim. İkisi e, Merve'yi map'te
Ama B Azeran gördü.
Ee,
Cam barın
Ben, ben
Ben gördüm.
sağdan çıkıyorum ben amına koyayım.
Bekir,
bak ben görmedim
Galiba.
Bekir, ben, İslam
diyorum.
Azeran görmedin mi oğlum?
aşağıdaydık.
Ben
Ofis tarafında.
O zaman
görmedim diyorum.
Ben, ben şey cam barında
sana
Ben görmedim diyorum.
gördüm.
kimi?
Abi Merve ablayla
Yarram işte
sana ölüyü
elektriği
cam barından sağa
söyleyeyim.
açtık.
çıktım işte. Onunla
Ölü
Ama cam barına,
alakam yok.
yanındaydı
cam
Sol altta
Split.
barına en son cam barına geldi ölü şey olduktan sonra.
abi çok kötü. Neredeydi? Neredeydi?
Yanında.
Abi, yanımda Bir adet
Abi, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Benimle.
Evet.
orospu çocuğu bir vent kullanıyor. Orospu çocuğu ihtimali yok kaçırmamın.
Ventsi.
Kesin vent attı. Bak vent atmadıysa orospu çocuğuyum. Sol alt girişi, sol üst girişi tamamen tuttum.
Sol alttan, sol alttan
Bir şey diyeceğim Kayra, sen, Kayra sen nereden geldin o admin
Kardeşim, kim bu amına?
Ama birini
odasına?
Abi ofis tarafından geldi.
asmamız lazım.
Specimen'de şey görevini yaptım bu bir iki üç dört beş var ya.
Ya şu an oyunda görevler azalmış olabilir.
Naşor ne zaman yaptın o görevi?
üç, altı, yedi, sekiz.
Naşor ne zaman yaptın o görevi?
Az Azeran gördü beni bak. Sadece
Ne zaman yaptın?
Asmamız lazım birini.
Ben- Ben a- ofis tarafından geldim.
Dur! Dur! Naşor, Naşor bu turdan önceki turda görevlerinin
Ha.
Daha demin görevlerimi bitirdim dedi.
bittiğini söyledi. Ama şimdi diyor ki- Bir,
Dolaşıyorum dedi.
Hayır o ben onu görmedim ki.
iki, üç, dört, beş görevi yaptım.
Yok aradınız lan.
Evet Naşor. Evet Naşor dinliyorum.
Kanka onu ben görmedim.
Naşor.
Bu arada biz Emmi ile- Emmi ile cam barına girerken- Ee, Kayra ofisten çıkıyordu.
Görevleri bitti derken varmış bir tane amına koyayım. Ne bileyim ben yarrağım.
Emmi de gördü.
Evet.
Evet abi diyorum ya ofisten çıktı. en son.
O zaman bu kimle alakası yok. O zaman skip at.
Oğlum. Hayır hayır ben sadece
Geliyordu, bilmiyorum.
Naşor'u-
Lan Azeran sen beni görmedin mi?
Tek-
Naşor'u
Amına koyayım.
Abi diyorum ya ben
kırmızı radar var.
Asla şöyle.
ofiste çıktım cam barına girdim onu demeye çalışıyorum sabahtan beri.
Asla şöyle gitsin.
Ya Allah.
Abi bence skip atın.
Allah
Kırmızı radar alın onu.
Abi ben Merve
Ben skip dedim abi.
Skip abi, oyun
ablayı, Merve ablayı Sipa'nın yanında
Atalım.
Benzi asıldı, ben verdim.
bırakmıştım. Aşağıdan
Oğlum iki biri benim lan.
Oğlum iki kişi
Yarrağı yedik amına koyayım ya.
Orospu çocuğusunuz oğlum.
Kardeş böyle bir info yok amına koyayım. Azeran görmedin mi oğlum beni lan?
Ya diyorum ya sabahtan beri.
Kardeşim, kendi ağzına söyledin sen görevlerin bittiğini.
Ama beni de kesebilir.
Mal
Hayır görevler bitmemiş yani.
Azeran bile sana verdi. Bir şeref Bir şey yok lan.
Artı bir kalmış. Ben onu görmedim.
Senin ananı... Ekran aç lan.
Açarım abi.
Orospu çocuğu imposter.
Oo, A ve N ve A ve F bebeğim.
Aa, Güray
Ya, yirmi beş, yirmi altı saniye.
Ee, Azeran'la beraber,
Aynen.
Oğlum, kim oynuyorsa çok iyi oynuyor.
Önlerden şey.
Helal olsun.
Azeran'la beraber şeyde cam bakmadaydık.
Evet.
Kaan,
yirmi beş yirmi altı saniye.
Aha.
Kaan admin'e çıktı.
Zalt- Ee, Zalt değil bu arada.
Ee, ben adminden çıktım.
Zalt değil.
Tamam, ben admin'e girdim.
Laboratuvardan çıktım. Sonra aşağı indim
Laboratuvardaydı.
Oğlum Space Room'da kim vardı?
adminden çıktım.
Ben vardım yanında. Şey o yaprak yerleştirme görevi yapıyordum.
Emmi sen Space Room'daydın. Bekir abi sen de- Bekir abi sen neredeydin?
Ben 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 de Space Room'da o son görev yapıyordum.
Ee, tamam Enis'le ben de şeydeydik, can barındaydık. Kaan abi.
Birbirinizi sistemliyor musunuz abi?
Ben e, laboratuvardan ofise
Kaan'ın admin'e çıktı.
Ben bu arada yüzü Emmi yanımda duruyordu.
girdim. Sol adminden çıkıyordum.
Yanındaydım.
Enis kim nerede?
Tamam, tek, tek impostor kaldıysa Rammus elli üç impostor.
Enis sen girdi.
Abi Ramus keserdi beni ya. Beni çok tek düşürdü.
Abi ben ofisteydim, cam bakmadaydım.
Onu ben PlayStation görevimi yaptım. Oradan girdim admin'e. Ne, bir sıkıntı mı var? Gördün mü beni?
PlayStation görevini mi yaptın?
Aha. Kart görevimi yaptım.
Gören var mı peki?
Anan gördü.
Yani.
Anam mı gördü?
Oo.
Aha lan nerede?
Alsanıza işte anancılık, anancılık yapmaya devam et
Sen?
Yo info yok bir şey yok. PlayStation'a çıktım admin'e girdim. Kaan beni gördü. Hadi söyle.
Evet. Katil olduğum anlaşılınca.
Ha ölü nerede ölü?
Abi ölü kamerada.
Ölü nerede ben de bilmiyorum şeyi.
Abi kamerada.
Nerede ölü?
Kamerada, kamerada.
Ölü kameradaymış.
Oo.
Şimdi Emmi'yle ben Space Room'da, Azeren cam bakmadaysa Kaan sen neredeydin kanka?
A-
Ofiste kanka.
Ofisteymiş. Ee, Enis sen neredeydin?
Abi Kaan abi ben gördüm. Kaan abi olamaz. Ben can bakmadan gittim kili aradım. Kili gördüm, kili aradım.
Nereye gittin?
Cam bakmadan kirardı. İslam sen neredeydin kanka en son?
Bu arada ölünün saniyesi de yirmi beş saniye.
Kanka ben direkt Bodozlama admin'e girdi, P S beş oradan girdi
yirmi beş yirmi altı saniye.
yirmi beş saniye.
tekrar admin'e.
Tamam kanka, o zaman şöyle bir şey var. Skip yerim yani şüpheli şu an bir tek Enis'le İslam. Eğer Kaan'la Azeren birbirini...
Enis olamaz ya.
Abi Azeren beni yüzde yüz
O, o zaman
Biz zaten
sikemliyor.
o zaman e, O E
Azera seni niye sikemiyor oğlum?
Yok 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 abi çünkü kill,
O E.
Enes.
Beraberdik.
gelin, kill çıkınca Enis Enis'le beraberdik abi, ekrana bakıyorduk. Kill çıktı anda Enis'le beraber. Enis gitti kill aramaya.
Hı?
Kilitledim.
Aa.
Haydi hayırlısı bakalım ne olacak.
Ben şu an çocuk eğlendiriyorlar.
Kaan sen bunları giderken gördün mü kanka ofiste?
Lan yalan konuşuyor bunlardan biri ya.
Evet.
Ben çocuk eğlendiriyorlar.
Kanka Enis Azeran'ın yanındaydı Beko. Sonra ölüden sonra.
Michelle Fine. Ya ne şur oğlum, aptalsın amına koyayım ya. Bunun dediklerini sikeyim.
Bekir abi. Yapmana gerek yok abi.
Ya <laughs> sen şey şaka mısın? Sen şaka mısın bebe? Oğlum bak şu kameraya ya. Amına koyayım de Sherlock Kok ya. Bildiğin Sherlock Kok ya. Ben yarrağıydım.
Ananı sikeyim, görevden oyun bitti.
Oğlum sana bok gibi oynuyor. Bok gibi oynuyor amına koyayım.
Oğlum var ya bir görev yapıp yaptım. Mükemmel.
Sen, sen çok pasif kalıyorsun.
Oğlum niye adamı veriyorsun?
Beyler, size bir şey soracağım.
Adamı niye veriyorsun?
Oynamayı unutmuşum amına koyayım.
Sen adamı niye veriyorsun?
Oynamayı
Merve'yi kim vurdu?
Adamı niye